Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Delta nasıl yüklenir onu göstereceğim. Buradan Delta script, script yazıyoruz. Neyse. Şimdi buradan da Delta Executor diyorsunuz. Diyemedim. Burada Android dedikten sonra aşağı inin, inin, inin. Bir dakika. Geldim. Birisi beni sinirlendirdi de neyse, buradan indirmek diyoruz. İndir, indir dedikten sonra bakın buradan burada indirmek diyor. Buraya tıkladıktan sonra kapat. Kapat. Yük, neyse bak burada böyle bu yükleyecek. O yüklendikten sonra da buraya geliyoruz. Şunları bir sil. Heh, dosya yöneticisine geliyoruz. Söyleyemedim. Ondan sonra buradan da zaten sizde o çıkar. Onu yükledikten sonra Delta'ya, ay Delta'nın. Şimdi bu ondan sonra buradan girin Roblox'a. Buradan Brookhaven'a giriyoruz. Sinirim bozuldu şurada. Buradan bakın şimdi zaten Delta açıldı. Delta açıldıktan sonra zaten gördüğünüz gibi geldi. Buradan da zaten şimdi gör, göreceğiniz gibi buradan buraya gelip burada buradaki Brookhaven yazısı görünmüyor. Olmuyor yani. Çünkü bu kaldırıldı. Bronia yazısını. Brookhaven. Ki artık kaldırıldı diye biliyorum. Bir deneyelim. Gelir mi acaba lan? Geri gelmiş olabilir.
Gelmemiş. Buradan Brookhaven yerine birleşik I C Home iSoup yazdıktan sonra bu en aşağı bakın. Bakın bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Ay yok bir dakika. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beşinci. Buna tıkladıktan sonra şimdi gelecek. Evet, oyun kastı geliyor, geliyor, geliyor. Gelmiyor, geldi. Bakın buradan zaten o, aa bakın burada çok güzel bir şey var. Ban, anti ban blok dedikten sonra havuz eve gelip banlasanız da olur, saymayacak. Çok güzel bir şey. Buradan bakın şimdi buradan is, bakın buradan kostümümüz, bak bu Rainbow kostüm dedikten sonra, Rainbow skin dedikten sonra o zaten karakteriniz kendi kendine şey olacak. Teleport to, bu teleportlar niye çalışmıyor ya? Lan? Hayır. Neyse. Buradan troll diye bir şey var. Bu ne oluyor? Ama bir dakika. Bir dakika. Ee, e. Raymond. Oğlum hayır. Bir reset çeksek oluyor mu? Şunu bir kapa. Gel şuraya. Gir. Şimdi bakın buradan geldikten sonra burada da bir troll vardı. Troll neredesin?
Burada mısın? Daha bir troll vardı ya. Ha, burada bir yerdeydi. Ha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bana ne oluyor? Ben neredeyim? Yokum lan ben. Neyse. Arkadaşlar şimdi oğlum ben kör müyüm? Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Sinirim bozuk zaten. Arkadaşlar şu videoya güzel bir like atın da benim moralim yerine, yerine gelsin ya. Ya. Neyse. Ben herhalde daha çekemeyeceğim videoyu ya.
Bir çık gir yapalım. Trolü bulamadım çünkü. İşte arkadaşlar böyle. O zaman birazcık insan trollemeye ne dersiniz? Karakterimiz tamam oldu. Arkadaşlar gülmekten patlayacağım şimdi ya. Arkadaşlar yanıma Kerim geldi. Terliklerini çıkartarak geldi ya. Aa öyle şey gelmiş. Aa, bakın şimdi ne yapacağım. Gel şuraya Aysu Ay. Aysu. Konuşabilirsin oğlum.
Bu araba nereden geldi? Ben
Aga oyuna, oyuna yeni gelmiş.
Allah mı?
Yes. Aa!
Aa, ne
Bir de premium su gelmiş.
Oha.
Bunlar yeni bu arada. Bunlar
Vallahi.
sıfır kilometre yeni bir araba.
Oha, havuzlardan da yeni gelmiş. Doğru.
Havuz mu?
Ha ya, havuz bak mı karıştı gemi. Gemi şey denizde giden var ya.
Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Buradan ben speed alacağım.
Evet, speed niye oldu? Speed alma.
Gerizekalı hızlanıyor.
Ha, o, o zaman al. Ben bilmiyordum onu bak. iki yüz, iki yüz basıyor.
Lan.
Oo. Oha. Maksimum iki yüzmüş. Tam denk getirdim. Aa,
Hmm, Allah bilanı. Ya biz troll yapacağız diye böyle şeyler yapıyoruz ya.
Ben sana söyleyeyim mi?
Fly V üç D I da açalım hemen. Tamam, fly geldi ya. Arkadaşlar kayısı aldım, benimkinde yemeye çalışıyor. Ayı ya.
Güzelmiş.
Güzelmiş.
Kalbim kırıldı. Şunu bir kenara çeksene Allah aşkına.
Hmm. Hmm.
Kenara çek onu.
Sus artık.
Tamam sustum. Ses yapıyordum.
Antiban da açalım. Daha ses yapsın ne olacak ki, zaten gözü gözükmüyor. Kerim gelsene.
Şimdi böyle başladım.
Gel şuraya ya.
Tamam. Gidelim ha. Ayakkabı.
Ki terlikleri al, ne olacak? Daha videoda gözüktü. Videoda şey ses yapma diye yapıyordum zaten ses.
Ayakkabılarımızı çıkartalım, ayıp olmasın. Kayısıya ayıp. Nasıl yiyorum lan?
Nom nom nom. Nom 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 nom. Abi sen, ben, abi ben Suriye'den geldi. Uçabiliyor.
Ben de. Şu evleri yapmayısınlar ya. Kötü.
Sana ne insanın şey? Lay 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 lay.
<laughs> Yanlışlıkla. Biliyor musun sanki onların da kas? Ne oluyor?
D C oynayan var mı?
T C mi?
Çipi çipi ça.
T C on yedi sıfır üç dokuz.
Mal T C'sini söyledi ya. Ya oh man. Atma, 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 atma.
Sen
Atma dedim ki sana. Atma dedim ki sana. Oğlum telefon var, vurma bana.
Brokav, Brokav'ın olduğunu bilmiyorduk ya.
Oğlum, oğlum, oğlum onun içinde sert şeyler vardı. Canım acıdı ya.
Neyin içinde?
Bunun içinde sert şeyler vardı. Canım acıdı.
Gazoz kapağı vardı. <laughs> Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Ya
Ses çıkartma. Gel şuraya. Gel şuraya.
Tamam geliyorum da.
Sinirimi bozdu ya. Lan oğlum. Türk iş yok mu? Ya yine ver ben de size intikam alacağım.
Ben sana o kadar hızlı hızlı vurursan şoklatırım bak.
Çek elini.
Güzel acı acıtmıyor.
Gel.
Ya <laughs> tamam.
Gel acıtmıyorsa gel hadi gel.
Hadi ya. Aga bak cüzdan elli liralık. Yani yüz elli liralık pardon.
Aynen o yüzde o elli kuruş.
Bak senin de.
Hani lan oğlum bak ben sana bir kere burada sana girsin.
Bununla vururum götünü çıkar.
Sana girsin. Ya bak oğlum dibime, dibime göre öpecek sanki ya.
Kaç? <laughs> Söylerim.
Ya sus lan. Oğlum yine aynı server.
Ya. Ya. Erda. Vallahi.
Oh yaptım ya.
Kaç dakika oldu video lan?
on altı. Ne var?
Oraya.
Benim, benim kırk sekiz, benim bir saatlik video var.
Oraya atacaktım.
Atma hiçbir yere atma.
Tamam atmayacağım.
Oğlum bir yere atarsan o, o, onu seni...
Aha.
Yine aynı server. Lan başka server yok mu? Do something. Do something. Aman.
Çünkü yeni araba olandan girdiğin şey olabilir mi? Aman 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 aman.
Ne alaka?
Ne alaka? Çok alaka. Aman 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 aman.
Bir koyacağım ölecek ya.
Aa o ne? TikTok'un yenisi mi çıktı? Rick Dog. Rick Rock.
<laughs> Ya oğlum yavşıyor ya.
Dilimi yiyor. Açıkta.
Telefon gidiyordu öyle.
Gerizekalı böyle yaparsan böyle olur. Hayır. Telefon giderse ama.
Bu ne? Seni.
Bu ne?
Oo, murder oldu.
Bu ne?
Evet ama.
Aa. Bu ne?
Vay be.
Bu ne?
Murder mystery.
Ha, şerif misin?
Katilim.
Katil, katil. Bundan sonra ben oynayabilir miyim?
Lan vurma. Hayır.
Yine.
Videodayım çünkü.
Ya videoda ben de bir kere oynayayım.
Hadi lan. Ben oynayayım abi. Abi.
Oha öyle mi?
Öldü.
Öldüm.
Aha öldü.
Bekle lan sen.
Hey George, versene
Oy çok güzel oldu.
Arda, arkadan fon müziği veriyorum. Arkadaşlar da
Ya sus! Verme hiçbir şey. Lan ne oldu lan?
arkadaşlar yeni yaptım. Veriyorum.
Verme.
Hey George, versene be.
Ya sus ya!
Ne?
Ya millet senin iğrenç sesini duymak zorunda değil.
Hayır.
Emre telefon var, bir şey yapma. Vurursam valla seni öldürürüm.
Hayır.
Bekle.
Bak.
Arkadaşlar bekleyin.
Yok. Öldüm ben. Bak.
Nerede Kerim?
Dur dur. Arkadaşlar video her anda box. Bir dakika. Ad, adları bek.
Ya Kerim yapma şunu ya.
Hileyle öldürürsün adamları.
Sana ne?
Gerçekte öldürür mü? Görelim. Bak bak şom ağzım açıldı. Öleceksin. Bu insan öleceksin. Öleceksin. Bana katılan var mı arkadaşlar?
Katılmayın.
Öleceksin. Bana katılan var mı? Kerim'e katılan. Öleceksin. Bana katılan varsa şu an katılsın. Gerçekte olacak şimdi. Bana katılan var mı? Öyle.
Kim sus artık ya? Dikkatimi dağıtıyorsun. Git evden. Git.
Evden mi?
Git.
Evden mi?
Git.
Tamam. Bak vurursam ben de vururum ha.
Git.
Tamam.
Yürü.
Benim <laughs> tamam. Dur. Dur sakin bir dakika. Şey tamam.
Git şu evden.
Gideceğim. Yürü. Tamam gideceğim. Oturursan şöyle ben gidiyorum. Dur eşyalarımı alayım. Terlikler. Bak vurma.
Oğlum hadi yürü lan yürü.
Vurma vururum. Vurma vururum. Bak vurma diyorum Erdem. Erdem vurma diyorum. Gideceğim.
Git şu evden. Git. Git. Ya git.
Tamam.
Git.
E, e, elini çek.
Gözüme. Gözüme. Git şuradan.
Bak elini çek diyorum.
Git şu evden.
Erdem elini çek diyorum gideceğim.
Git şu evden.
Elini çekersen gideceğim.
Git şuradan.
Hadi yürü.
Erdem bak elini çek.
Ya Kerim yürü.
Bak elini çek.
Oğlum yürü şuradan.
Elini çek gideceğim. Elini çek.
Oldu.
Ne?
Ağzımı bozacaksın ha.
Tamam. Otur.
Lan yürü.
Bak Erdem elini çek gidelim.
Elim senin üstünde değil bu arada.
Tamam işte. Aga man.
Git şuradan. Git şuradan, git artık, git.
Elini çek.
Git şuradan ya. Allah Allah. Arkadaşlar özür dilerim. Mal Kerim yüzünden. Diyor per perişan oldum ya. What? İşte arkadaşlar böyle. Delta böyle çalışıyor. O zaman başka oyunlar da oynayalım. Oyun videosu oldu bu. Böyle birazcık şey olsun. Aksiyonlu. Battle. Ne alaka? Brookhaven gir. Ya şu Kerim yüzünden sinirim acayip bozdu şu çocuk beni ya. Bir dakika bekleyin. Nerede bu? Bak aynı server olmasın Allah aşkına. Hı. Bu çocuk benim sinirimi çok bozdu. Ya bakın.
Ne geliyorum bacım, yürü git şuradan ya. Sinirim bozuk zaten. Ben niye açık açtım? Ha doğru, banlı evlerden kaldır kaldıracaktım kendimi, doğru. On the fly V üç. Haklısın, dört yap. Hadi şöyle hızlı gidelim ya. Ay. Aslında arkadaşlar benim amacım zaten delta'yı yüklemek. Delta'yı nasıl yükletmek. Amacım oydu ama video yirmi altı dakika oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.